Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben İlgar ve bugünler arkadaşlar Minecraft'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, altıncı bölümdeyiz. altıncı bölümü oynuyoruz. Ee, arkadaşlar öncesi bölümde madene gittik ve madende ee, bir dakika arkadaşlar. Evet, yeniden döndüm arkadaşlar. Öncesi bölümde madene gittik. Ee, madende arkadaşlar şeylik e, hiçbir şey bulmadık. Kömürden başka tabii ki. Oğlum bu kömür nedir ya? Şunu da topla, şunu da. Al abi. Ha, iki tane. Hiçbir şey olmaz. İki tane bile bize şey yeterli. Abi bunlar şey olmuş, tamam. Şöyle al abi, al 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 al. Al abi al. Al abi al. Beleş beleş. Hepsi beleş. Arkadaşlar aa, burada da maden var. Tamam, buraya da girelim. Ama şey kalmamış. Ciddi alayım hemen evden arkadaşlar. Oğlum. Arkadaşlar sizce bunun görünüşü şeyi okşamıyor mu? Arkadaşlar bir güneşe bakın. Bir yere bakın. Güneşe, yere. Veya şuralara bakın. Arkadaşlar hepsi blok. Güneş daire. Görüyorsunuz, güneş daire. Ama Minecraft'ta e, şey yok derler. E, Al abi şunu da. Aa, benim ama bir tavuğum vardı ya. Gidip tavuğu beslemeliyim. Belki de bir doğurmuş. Ya evet. Doğru da bilir. Tamam. Şunu da al, şunu da al. Al kendim, kendimi korumak için şunu da al. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden geri döndüm. Ee, şimdi tavuğu beslemeye gidiyorum. Aa, tavuk neredeydi ya? Aklımdan çıkmış. Tavuk. Tavuğum neredesin? Gel tavuk, gel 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 gel. Bili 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 gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. O yukarı evde koymuştum mu? Ben? Veya hayır. Bu evde koyabilirim abi. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Aa, tavuğu buradan çıkartmıştım ben. Evet, tavuğu buradan çıkartmıştım. Dırırı. Eşek orada, tamam. Tavuk. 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 Tam tavuk. Tavuk. Arkadaşlar maden buldum. Maden de değilmiş ya. Bir demir bulmak istiyorum. Demir. Demir bulmak istiyorum arkadaşlar. Birazcık demir. Demir verin bana. Demir istiyorum. Ulan hiçbir yerde de demir yok ha.
Bir dakika. Burası. Aa, elma var mı? Elma var lan burada. Hayır, yok. Tamam o zaman. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bir şey geldi. Tamam ya. Tamam ya. Akşam mı oluyor lan? Hii, akşam oluyor. Koş abi, koş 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 koş. Koş abi koş. Arkadaşlar koşmalıyız. Koş lan. Ana, bir şey bulduk. İnek inek. Aa, domuzmuş bu. Gel. Gel abi, seni de bir geri alayım. Gel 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 gel. Gel abi, gel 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 gel. Hadi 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 gel. Hadi gel. Gel gel. Gelsin. Gel hadi hadi. Hadi gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel abi gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Hadi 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 hadi. Gelsene lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oha, oha. Kaldım işte oğlum. He. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Koş abi koş koş. Koş koş abi koş koş abi koş koş abi koş koş abi koş. Koş abi abi koş lan. Koş lan. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Ah. Yat abi. Gözümüzü yavaş yavaş kapattık. Lan neredeyim ben? Ha. Ee. Tamam arkadaşlar. Ee, oo. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir zombi. Alırım. Alırım seni yine alırım. Alırım. Alırım alırım. Gel gel. Abi. Abi. Aa, adam adam adam. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Derere. Arkadaşlar yine yapabilirim. Koş abi koş koş abi koş koş.
Geliyorum. Derenimo. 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 Aldım işte böyle alarlar insanı. Na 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 na. Ha köylü. Lan köylüler siz burada niye geziyorsunuz? Köylüler o kadar köy, köy var, neden burada geziyorsunuz? Salak mısınız siz? Salak mısınız siz? Burada ne geziyorsunuz? Oğlum mal gibi. Lan. Çok şirinsin sen. Çok şirinsin. Arkadaşlar bu da daire. Daire ya, daire bu da daire. Bu neydi? He. Yeni arkadaşlar beşinci bölümde gelmişti arkadaşlar. Şimdi yükledim yani. Hmm. Abi burası su. Tamam. Burası da su. Tamam. Oo, sadece öldü. Sadece öldü. Abi al abi. Al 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 al. Hepsini hepsini. Şunu da al abi. Bizim hayvanımız neredeydi? Tamam burada değil. Tavuk tavuk. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Abi buralarda tavuk vardı. Gel bile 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 bile. Bip bip bip. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Oo Creeper kardeş. Creeper kardeş. Creeper değilmiş. Derere. Ya. Vaa. Abi al şunu. Çok iyi. Oo, gel. Gel gel gel. Arkadaşlar domuz. Yemeyeceğim, sadece satacağım. Arkadaşlar domuz bulduk. Bunlar şey yapacağız arkadaşlar. Evet, burada da varmış, tamam. Geliyor musun? Geliyor arkamda. Gel gel gel. Neredeydi? Şurada mıydı?
Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, arkadaşlar o evi arıyorum. Ee, nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum arkadaşlar. Kapısı bir yana mı atılıyor bunun? Arkadaşlar bu değil, tamam budur. O zaman evet bu. Tamam gel. Gel hadi. Gel evladım gel. Hadi hadi gel. Lan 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 gitmeyin. Gitmeyin, sizi çağırıyorum, gitmeyin. Gitmeyin. Lan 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 lan. Git. Git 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 git. Kapıyı kapat. Şöyle bir yap. Çıkamayacaksınız buradan. Oğlum. Şimdi gelin. İkiniz de buraya gelin. Ha, seni ve seni. Hadi. Hadi siz burada şey yapın. Kapıyı da kapa. Za çocuklar oldu. Çok iyi oldu lan. İçeri abi. Kapı. Evet. Hmm. Kemik buldum. Birazcık ok buldum arkadaşlar. Şunu e, arkadaşlar bunu alayım ve şunu da alayım. bir, iki, üç, tamam. Şimdi şöyle bir tane daha yaratayım. Hemen şunlar şöyle atıyorum arkadaşlar. Bunlar e, bunlardan arkadaşlar yukarıda şey var, tamam. Yukarıya gidelim arkadaşlar. Hemen birazcık ta kağıt kağıt düzeltelim arkadaşlar. Lan neredeydi onlar? Neyse ya, koy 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 koy. Bana ne ki? Al abi koy. Al abi koy. Falan filan. At abi. Şuradan e, bir şey. Acıktım mı ben? Diriri. Tamam. O zaman acıkmamışımsa tamam. Şunu al abi, koş koş koş. Abi burada ne var pişirmek için? Şu olmaz, tamam. Bu, bu ne? Toprak, tamam. O zaman bundan. Hadi. Aa tıkan, tamam. Giren abi şu yakıt. Giren de bu olacak, tamam. Aa, abi piş, pişirmeyine bak şunun. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Siz de çok iyi değil mi? Abi ayarlanıyor. Işığı bile yanıyor ya.
E, pişti. Al abi. Tamam. Yukarı yukarı yukarı. Yemeklikler burada olacak arkadaşlar. Suyu ve ekmek. Ekmek şuraya değil. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Şunlar da şunlar da şunları da şunlar da tamam. on tanesini hemen çevirelim. bir, iki, üç tamam. Bir tane ne oluyor mu? Hayır. Lan bir dakika, bu ne? Ok. Oku yazmak için bir tane bir tane çubuk, bir tane de e, şey ihtiyacımız var. Hiçbir şey olmaz. Alırız. Alırız alırız. Tamam, şunları da at abi. Bunu da at. Bunu da. Abi at. Tamam. Bitti. Bitti bitti. Tamam. Bir şuradan bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleceğiz artık. Akşam da oluyor. Abi ne güzel ya. Arkadaşlar skin de yeni skin. T R Gamer. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tans. Oh yeah. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like tuşuna atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hop. Hop. Evimin içine bak. Düştüm. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir yine de. Ee, neyse. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Kanala like da atın arkadaşlar. Bütün videolarıma like atın. Hoşçakalın. Bye bye.